Bir arazim vardı işte, oraya bir öyle bir gezmeye diye gittik birkaç arkadaş. İşte akşam böyle ikindi üzerleri falan hava da kapanıktı. Çıkarken bir patırtı oldu arkamda. Dönüp baktığımda siyah bir taş yanıma doğru yuvarlandı şu parça. Tuttu elimden böyle sıcak ateş gibi korkuma bıraktı. Sonra arkama bir tane tabii patırtı oldu, düştü. Sonra bir şeyler olduğunu hissettim. Yani yukarıdan bir şeyler geliyor diye. Siyah da görünce bunu ben atladım dışarı. Tarladan yola doğru attım kendimi de. Hatta arabaya binip uzaklaştık oradan. Ertesi sabahtan bir daha gittim. Aynı alanda. İşte bunları buldum. Bu 10 parça falandı. Bunları buldum. Bunun parçası bundan kırıldığı belli. Bir şeyinde ağaç kokunlara düşmüş. Bunlar hep çamurdan çamurluydu bunlar. Yıkadım böyle bu şekilde. Yani böyle bir yarık şeyleri gibi. Yani değişik böyle bir şekilde bir yerlerde böyle bir maden. Ama bunun çok değerli olduğunu, bunu işte 4 sefer aynı yere pamukla kolonyayla sil kararıyorsa çok değerli bir madendir dediler. Bunu ben 4 sefer aynı yerde sildim baktım çok kararıyor. Bunu bir numune olarak da bir yere gönderdik. O da bu çok değerli, bunu sakın kimseye bedava verme dedi. Ha bunlara ilgilenen eden <clears throat> bir talipleri varsa bana ulaşmaya çalışsın. Ben Sinop'tan adım Durmuş Yalçın, 0541 323 07 57 telefon numaram. Bana ulaşabilirsiniz. Bunların ilgililere duyurulur. Benim diyeceklerim bu kadar.
Evet abi, şimdi şey yapacağım.